Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle e, Spe Special Forces Group iki oynuyoruz. Group iki. Biri de var ama bence ikisi daha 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 güzel. Ve arkadaşlar e, Crypto videosu da gelmeye devam edecek. Bu facecam'li videolar bence az olmalı. Çünkü facecam'li videoları atamıyorum nedense. Bazıları atabiliyorum, yanlış anlamayın. Burnumu karıştırdım. Karıştırdım diyorum. Burnumu kaşıdım. Şimdi hemen oyunuma gireyim. Tamam arkadaşlar, e, güzeldi. Onun sesi yine devam gelmeye devam edecek. O yüzden bağıracağım. Kırmızı alalım, mavi mi? Bir şey diyeceğim. Dur. Geri gel. Yanlış moda ayarladık. Arkadaşlar bayağı bir şey var. Bakalım. Normalde oynuyormuşum. Expertise. Buradan ses kontrolleri. He, kapat. Çıktınız. Şimdi arkadaşlar e, Grappling ses ayarlarını nereden yapıyoruz? Ses ayarlarını şey yapamıyoruz herhalde. Hmm. Arkadaşlar ses ayarlarını yapamıyoruz ya. Şu anda abi ben ne yapıyorum? Hemen e, facecam'siz bir video olması daha güzel olacak. O yüzden facecam'i gördüğünüz için dua edelim. E, arkadaşlar neden? Çünkü bayağı bir ses var ya. Kısıyorum.
Heh, düzeldi arkadaşlar. Hmm. Deagle'la dalacağım. Deagle çok sevdiğim bir silah. A W P bile bence iyi olabilir. Bu ne lan? Bu biz bir şey. What the fuck? Şuna bakacağım. Bayağı bir iyi düştü hala silah elinde. Sevdiğim bir silah çıktı bu da. Pencerede mi? Yok hacı. Şurada. O yüzden buna bir tuzak kuralım. Değil mi arkadaşlar? Ya e, bura haritasını bayağı bir değiştirmişler ya. Bayağı bir de değiştirmişler. Ya merdivenler falan aynı şeyler kalsa, aynı şeyler kalsa yani daha da daha da iyi olabilirdi. Ya abi buraya geldim, öldürdünüz ya. İyi şuradan geç. Bence C S G O gibi hani şey olması lazım. Ne olması lazımdı? Bu diyelim, paramız yetmiyor ama yani onu işaretledim. Arkadaşlar bu bayrak kapmaca değil herhalde. Çünkü ben demin bayrak kapmacada oynuyordum. Klasik açmışım nedense. Adamlar buraya geliyor doğru. Buraya doğru. Oha o adamlar var ya. Şey E C'de değiliz ya. Adamlar öyle bir pro ki. Bak şimdi öleceğim kesin. Oha abi adamlar full bıçak oynuyor. Uf, bıçak bıçak abi. Bıçak bıçağı abi. Aa abi şaka mısın? Arkadaşlar demin kapatmıştım ya. Onlar abi bizim botların silah mı şeymiş? Oraya nereden gidiyorduk? Ya lanet olsun ya. Normal al. Normalde mi oluyordu? Bizimkiler full bıçak, o yüzden yeneceğiz. Abi aşağıda inmiyor ki. Ha, iniyormuş. Abi a, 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 a. Oh be. O bizimkiler full tabancaymış lan, ne korktum ha. Elinizde silah var mı? Tabanca nereden çıktı? Full bıçak, ben diyorum neden bıçakladı, hani hiç bıçaklamazlardı. Tamam, elinde tabanca var, tamam. Ne yapıyor lan bu?
Dünyanın dibini boylamak hayır. Buraya girdiğinizde çıkış yok. C S altıda e, buraya girmek yok. Aa motherfuck. Zaten attım. Yok korktum ha. Birden geldi, canım azaldı. Oha ya. Adamlar feci oynuyormuş he. Hadi adamlar kazandı. Restart çekiyoruz. Şimdi ama ben A W P alırsam ne olacak? Ben A W P alırsam ne olur abi? Çattınız mı? Para biriktireceğim. Bu silahla var ya hepsini deşerim. Bir şey içime girdim mal. Hop abi bu arada iniyor. What the fuck? Nereden nereye vuruyorum lan göt? What the fuck? Adamlar çok zorlayıcı. Bak burada burada. Mal burada. He. M dördünü ver lan. Gerizekalı. Ne? Bizim takım iyi oynuyor. Onlar iyi oynayınca tabii ki de bizimki de iyi oynamak zorunda. dört bin lira. Yavaşlatacağım. Bir tane yavaşlatma hakkımız var. Şarj aletim olmuyor. Ne? Bozmuşlar arkadaşlar. Abimlere vermiştim. Bir yarım saatliğine hemen bozulmuş. Hop abi sen orada ne yapıyorsun? Siz hepiniz orada ne yapıyorsunuz? Bu arada Kamil'e bak ya. O böyle açık. Kamil'e bak ya abi, ben öldüreceksin onu. Başka motherfuck nerede? Hı hı hı. Söyleyeyim de öldürürüm. Şu mu lan? Oo! Güçlü vurdun dayı. Arkadaşlar oyun çok iyi olmadığından görseller hani bence hoşuma gidiyor benim ama e, sizin hoşunuza gitmeyebilir. Bir de bunun sessiz videosu gelecek çünkü bunda yazma şeyi var. Bunda yazma şeyi var. Sessiz videosu gelecek. Ee, kanalıma çok sessiz video çekmeyeceğim. Çünkü sessiz video ne bayağı bir çeken var. Ben de onları onlara hani kopya yapmayacağım. Yanlış anlayabilirsiniz tabii ki de. Hani ne kopyası falan diyebilirsiniz. Ee, ben bir ara bir önceki kanalımda bayağı bir iyi abonem vardı. Biz orada kaç abonem vardı benim? Ee, he, iki bin abonem vardı.
O YouTube onu kapattı. Neden kapattı bilmiyorum. Orada ama çok hakaret ettiler bana. Nedense arkadaşlar orada bana bir hakaret bir hakaret. Hakaret manyağı oldum ben. Ya abi sadece sessiz video çektim diye. Mal mısın, ne kopya veriyorsun, ne sessiz video çekiyorsun. Abi çok zormuş ya bunu da. Oynayamıyorum. Gameplay game. Heh. Yukarı çık. Abi bari hard'a alayım lan. Restart. Adamlar öyle bir zor ki. Küfür etmemek istiyorum. on dakikada bitecek arkadaşlar bu video. Ve arkadaşlar e, video neden YouTube'a atamıyordum. Sorun çözüldü mü bilmiyorum. Ve arkadaşlar bunda da Batuhan'ı çağırıp Batuhan'la oynamak isteyen istiyorsanız e, online yer açacağız ve Batuhan'la bir ve bir kapışacağız. İsteyen gelsin. Ya kesinlikle birazcık İngiliz gelir ama yani bu oyuna çok oynamıyorlar çünkü hani oynarsalar multiplayer açarlardı. Uf headshot. Uf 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 uf. Dayı beni zorladı dayı. Oo, lan ya sana ne fark ettim ya. Abi biz yenildik. üçe sıfır. Şu anda ben en kötü gidenim. En kötü giden yok. sıfır kill altı ölme, o da bizden yani. Abi bizden hiç kimse yok ya. Devam et. Develop. Ne yapalım? dokuz bin lira yaparım. Şey, silah mı var? Yok abi. Hıp, e, pro. Tak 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 tak. Aldım biri. Silahını alayım. E, ileride lazım olur. Ama şimdilik benim e, bu var. Tamam. Güzel. Bizim adamlar H S'yi yiyor dayı. Yani bir gecede yedin darlayı. Oha, what the fuck? Nerede lan o? What the fuck, nereye çıkmış lan? Aa, aa. Altına geçersin. Uuu. Abi nerede? Hayır söyler misiniz? Adam nerede? Ya what the fuck? Ben onu nasıl görmedim?
Adam nasıl iniyor lan? Ben onu nasıl görmedim ya? Bizden bir kişi kaldı. O da yani alamaz bence, bir kişi falan alır. Çünkü arkadaşlar gördüğünüz gibi elinde tabanca var. Öbürkülerde full silah. Gördüğünüz gibi hani bir sniper'cı ölür bu. Çünkü bunun elinde yani M R doksan altı var. Veya altı patlar mı diyorsunuz? İngilizcesi M R doksan altı. Ee, Türkçesi altı patlar. Şimdi bakalım. Orayı çok atış edemiyorlar. Gördüğünüz gibi şeye geliyor ama teröristler yine kazandı. Çünkü az kişiyiz. Hemen ben silahlanayım. Ve arkadaşlar kuşlarım bağırmıyor. Dikkat ettiyseniz. Çünkü onu aşağı indirdiğimde hiç bağırmamaya başladılar. Bütün param gitti lan. Keşke almasaydım. Ama boş ver lan. Ben de bir ustası. Hop. Hadi. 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 Hop, bana bir arkacılık yapsınlar siz de verin. Bir tane bile kuş inmeyeceğim. Abi bizim adamlar ölüyor ya. Başka bir şey yapmıyorlar. Buradan inerseniz burada birazcık yavaşlayacaksınız çünkü karşınızda bir şey var. Ya bıçak bıçak bıçak. Güzel bıçakladım Gunner'ı. Gunner bıçaklanıyorsun. Uf. Bu çıkıyor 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 çıkıyor. Ben seni indiremedim lan. Bakın ben sniper'cı ve deagle'cı olduğum için şuraya zıpla ve eğil. Adamların şuradan gelmesini bekliyorum. Ya yani kesinlikle şuradan gelecekler. Abi bir harita koyun ya, Allah'ınızı ya. Bir harita koyun. Yapımcılara sesleniyorum. İzlemezler tabii ki de yani. Benim gibi ufak bir YouTuber. Uuu. E'si mi lan bunlar da? E yüzü, E yüzü, E, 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 Sesim gelmesi var ya, çok pis üzülürüm. Oh, oh, lan adam nerede? Gördüm. Gördüm gördüm. O da beni gördü. Çok güzel. Aldı bir de fotoğrafı. Bana fotoğraf yapıştırdı adam. Ya ama tek attı lan. Nasıl attı onu bilmiyorum. Arkanda, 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 arkanda. Lan mal. Evet arkadaşlar, bu bölümde bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Güle güle.